Herkesin kolonyası var, benim yok ama. En iyisi ablam söyleyeyim. Abla, abla.
Ne oldu Defne?
Benim herkesin kolonyası var, benim yok ama.
Kolonyası mı var herkesin, senin yok mu?
Evet.
Hmm, ama evde de kolonya yok. Sana ben bebek vereyim.
Hayır, istemiyorum bebek. Ben bunu istemiyorum.
Tamam. O zaman sihir yapayım. Okus pokus. Defne'ye bir sürü kolonya gelsin. Ha. Bakayım bir kolonyalarına. Bu ve bebek kolonyası çok güzel.
Hadi benim de kolonyam var.
Evet, artık Defne'nin de kolonyası var. Bak bu kırılır ama bu cammış. O Dali'nin, bakayım Dali'nin kolonyasına. Dali'nin kolonyası bu da.
Çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor.
Bebek kolonyası. Çok mu sevindin?
Yeter. Evet, çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar, artık Defne'nin de kolonyası var. Virüs Defne'ye gelmeyecek.
Ben gelmiş. At, at.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Öpücük gönderin Defne arkadaşlara. Görüşürüz. Siz de kolonya alın ve virüs kapmayın.